Bunu zaten Old Fart'la ilgili söylüyoruz. Terzi kendi söküğünü dikemez klişesinde aslında ilerliyor bu proje. İşin garip kısmı şu, hayal ettiğimiz gibi gitmedi.
Sığmıyor soketler.
Her zaman bir aksilik çıkar ama. Şimdi elektrik tesisatının beni bu kadar kanser edeceğini hiç düşünmüyordum.
Şunları kastırıyor. Bunları çektirdiğin zaman geri geliyorlar.
Ufak bir marş da bastık dönüyor mu dönmüyor mu diye. Uzun bir aradan sonra OLDFART videosu. Neden bu kadar aslında uzun bir ara oldu? Dükkanın tadilatı hem diğer işler falan, hep bunu zaten Old Fart'la ilgili söylüyoruz. Terzi kendi söküğünü dikemez klişesinde aslında ilerliyor bu proje. Buraya kadar neler oldu? Onlardan biraz bahsetmek istiyorum aslında. Öyle bam diye bölüme girmek, Old Fart'a hoş geldiniz falan olsun istemedim. Çok şey oldu. <laughs> Yani bu zamana kadar ne yaptık? Sele döşemedeydi. Sele yapıldı. İşte derisini Merthan'la gidip seçtik ettik derilerini. Arkada bir West Riders logosu işlettik nakışla. Sonra Mehmet abi sağ olsun döşemesini dikti, verdi bize. Sele bitti. Ayaklığı bir önceki sahibi arkaya koruma demiri olsun diye ayaklığı kesip ucuna bir koruma takozu kaynatmış.
Bu Dyna Wide Glide FXD şase. Benim motorla aynı şase aslında. Yani Super Glide'la aynı şase. Aynı yıllar zaten 97. Bende bu parça yok şu an.
Zaten klasik club style'larda önde bir crash var ve arkada da bir koruma barı yapılıyor. Ben öyle bir şey istemedim, öyle bir tasarım istemedim. Sadece önde tek bir crash bar benim işimi görecekti ve zaten normalde Club Style'da yapılacak olsa oraya değil, yukarıda amortisörlerin üstüne takılması daha mantıklı ya da daha estetik benim için. Orada ben artçı ayaklığının olmasının daha estetik duracağına inandığım için oraya yeni bir braket yapmak zorunda kaldım. Çünkü artçı ayaklığının bağlanacak yerini kesip onun yerine kaynat yapmışlar.
Şimdi şöyle bir şey yaptık. Lazerde bu parçayı iki parça olarak kestik. Ortadan kaynatılacak.
Onun için de elimizde bir tane Dyna Wide Glide vardı. Onun üzerinden ölçülerini alıp yapmaya başladık. Yani normalde belki kalın bir milden oksijenle falan bükülebilirdi. Ama onun yerine biz lazerde iki parça kestirip ortadan kaynatıp tesviyesini yapıp deliklerini açtık.
Tabii şurası falan tesviyede zorlayacak bence. Şimdi mesaiden sonra kaldım. Bu parçanın tesviyesini yapacağım. Bu arada Fro çok teşekkür ederim.
Rica ederim kanka, ne demek.
10 numara kaynattın. Şimdi bunu kaynattıktan sonra tesviyesinden sonra da bir buradan bir bu arkadan delik açacağız. Normalde burada mil var. Buradan civata geliyor. Ama biz bu parçanın içine kılavuz açmayı düşünüyoruz. Yani bu parçanın içine diş açacağız.
Kaba tesviyesini bitirdim. Bu içleri falan biraz kaldı ama buraya delik gelecek diye orayı çok ellemedim. Şimdi bunlar delinecek. Parçayı taktık. Bu arkadan metrik 12 ile delip kılavuz açtık. Şimdi buradaki delikleri açacağım. Ama ondan önce bir ayaklığı falan koyup buranın bir açısını tekrardan tesviye yapmam gerekiyor mu gerekmiyor mu bir ona bakacağım. Ondan sonra astarlanıp boyanacak.
Boyada da şöyle, daha önceki bölümde de söylediğimiz gibi paslanmasın diye astarını atmıştım boyanın. Yaklaşık bir 4 aydır falan astarını bekliyorlar. Artık herhalde yavaş yavaş Old Fart'ı bitireceğiz. Bu sene fuara Old Fart'ı çıkartmamız lazım. Hatta kışın benim artık Old Fart'ı bitirmiş olmam gerekiyor. Ve işte böyle günlük iş programında bir günlük, bir buçuk iki günlük bir boşluk bulduk. Ve onda da hemen simi atıp aslında boyanın zemin hazırlığının, yani metal flake için olan zemin hazırlığının angarya bölümünü bitirmek istedim o arada. Bu ne olduğunu söylemem. Bununla sim atmayı çözmek uzun zamanımızı aldı. O yüzden malzemeyi söylemiyorum. <laughs> Bunu yaparken de aslında aynı zamanda Reels videosu çekip işte metal flake nasıl atılır gibi bir video çekmek için de onu yaptık. Boyaya tasarım olarak, yani bantlayıp tasarımı çizmeye hazır halde. O yüzden boyada da bir aşama ilerledim. Aklımda krem, kahverengi, altın sarısı gibi renkler var boyada da. İlerleyen bölümlerde de zaten baştan sona o boyanın hikayesini çekeriz. Gençliğimi yedi. 3 sene oldu alalı. 1,5 senedir yapıyorum ama hani 3 senedir yapılmıyor da en azından motora benziyor şu an. Bu normalde burada Dyna 5 Speed yazıyordu. Biz West Riders 5 ileri yaptık onu. Asıl mevzumuz o elektrik tesisatı. Yani bu kadar çok süreceği düşünmemiştim. İlk başta aslında eski tesisatı biraz yenileyip üzerinden devam ederiz. Buradan da zaman kazanırız diye kendi aramızda konuşuyorduk.
Şimdi gidondan gelen kabloları ana tesisata bağlayıp buraya göndereceğim. Buraya gönderdikten sonra bunlara ve bunlara gireceğim.
Tamam.
Bir de işte bundan bir tane daha lazım olacak. Ona gireceğim. Ona
Sonra dediler hadi Mo Unit'i bağla falanla böyle bir gaza geldik. Tamam, Mo Unit'i bağlarsak o zaman tesisatı baştan yaparız dedik. Sonra tesisata başladık. Bir bayram günüydü, hiç unutmuyorum. Fırat'la gelip tesisatın normal orijinal şemasına bakıp kablolamalarının, kabloların nereden geçeceğini keşfettik diyelim. Keşif yaptık. Ufak bir marş da bastık, dönüyor mu dönmüyor mu diye.
Bir anda işte dükkanın işleri falan çok yoğunlaştığı için biraz rafa kaldırıldı. En azından notlarımızı falan her şeyimizi tutmuştuk. Sonra birden hadi dedik akşamları kalıp bu işi bitirelim. Yoksa yani bitiremeyeceğiz. Uzayacak.
Biz ne yaptık kanka? Elektrik tesisatını aslında şu an %90'ını dizdik sayılabilir.
Hep beni böyle kandırıyor. <laughs> Bu beni hep böyle kandırıyor. Tesisatı dizdik.
Aynen, tesisatı dizdik.
Bir bayramda bir keşif yaptık.
Bayramda bir kaldık aynen.
Neredeydi, nereye gidiyordu?
4 günlük tatil sırasında yaptık galiba.
Sonra tesisatı dizdik.
Şimdi buraya ben daha öncesinde notlarımı çıkartmıştım.
Yeni...
Nerede ne var? Nereden hangi kablo geliyor diye.
Bir kahve, iki de siyah.
İki tane de siyah var.
Yes.
Şimdi bilmiyorum ki.
Fırat saat kaç Fırat?
Ona 9 var.
Kaldığımız yerleri hatırlamak adına aldığım notlar üzerinden doğrulama yaparak ilerleme sağlıyoruz şu an.
Of be! Bak ben soket konusunda hiç yalan söylemem. Nasıl soket olmuş birader?
Renkleri neymiş? Sağ sinyal mor ve siyah.
Sağ sinyalin. Aynen mor ve
Bakıyoruz sağda mor ve siyah var mı? Var.
siyah var.
Tamam mı? Şöyle tik koyduk.
Yapıştır.
Okey miyiz bunda? Okeyiz.
Okeyiz. 3 günde yaptı tesisatı. Hemen çatara patara çatara patara çalıştırdı.
Yağ lambası.
Değil mi kardeşim?
Aynen.
Ondan sonra bir ara verince
Olay şöyle, dışarıdan yaptığımız için kolaydı.
orada dağıldı gitti.
Şimdi detaya iniyorsun hani.
Tabii. Şimdi direkt içeriye monte ediyorsun.
Kablonun görünmemesi lazım, makaronlanması lazım.
Aynen. Tabii.
Çok fazla kablo var. Onları soketledik. Bir onlarla çok uğraştık.
Son artık pilimin son şeylerini kullanıyorum.
Kabloları zaten daha önceden keşfini yaptığımız için hangi kabloya neye ihtiyacımız olduğunda falan çıkardık ve soketlemeye başladık kabloları.
Bunlara kod koyduk işte, mesela L3, mesela R4, mesela R3. Şimdi her bir soket buradaki karşılıklarına bakıp buradaki karşılıkları L2 demiyor, L1 demiyor.
Kodlar nerede lan? Bir kodları göster.
Şöyle.
Ha.
Mesela L3, ondan sonra R3.
İşin garip kısmı şu, hayal ettiğimiz gibi gitmedi. <laughs> Ne kadar az kablo gözükürse o kadar iyi diye gittiğimiz için Fırat sağ olsun gidondaki bütün kabloları hem gidondan hem riser'dan geçirdi.
Şimdi elektrik tesisatı gözükmesin diye ilk önce gidondan giriyor. Gidondan riser'a geliyor. Riser'dan da dışarı çıkıyor.
Buraya çık. Göstergenin belli ya 5 tane kablosu buradan geliyor. Aynı zamanda devir göstergesinin kabloları buradan geliyor. Aynı şekilde kilometre saati, sol kütük, sol sinyal.
Piton piton yılan gibi yapmış bak.
Soketlere bak be!
<laughs>
Dalga geçiyorlar yaptığım tesisatla.
Oğlum dalga geçmiyorum lan, beğendiğim için böyle yapıyorum.
Yılan yılan yapıyorlar.
Adam.
Bunlara yazıklar olsun.
Abi bakar mısın şu tesisatın güzelliğine?
Şuna bak.
Buna yılan kötü bir şey mi yani?
Kötü yılan, yılan olmuş.
Bakar.
Kötü bir şey mi lan yılan?
Mazın. Bak mazın bir tesisat. Hocam. Ok gibi. Ama nankör.
Ben.
Ya.
Sen niye dike döndün?
Oğlum evet.
Bilmiyorum.
<laughs> Oğlum YouTube'a çekiyoruz ya sen amına.
Tamam. Yani
Bitsin istiyorum abi. Valla bitsin kurtulayım ya.
seni
Bıktım şu çenesine. Allah dedim böyleyim yani. Yeter. Yeter. Yorumlarını alayım.
Vallahi yorumlar adam haklı birader ama. Yani şimdi kaşınılmış. Şöyle yakın geliyorsun, beni korkutuyorsun. Hoppa.
Şaman be, burada ne varmış?
Neymiş?
Bu da Old Fart'ın sahibi Berke.
Bak. Bak. Tekerde.
Dur dur dur.
Tekerde. Uuu.
Bak bak bak. Tekerde gidiyor kardeşim.
Bak tekerde. Nerede vites? Ha. Tamam bak ben hazırım.
Evet. Hadi.
Ben hazırım kardeşim.
Hadi otobana çıkıyoruz mu?
Ok gibi.
4-5 tane soket kaldı.
5 tane soket kaldı. Sonra onun hepsini geriye.
Bunları taktıktan sonra buradan tesisatı gönderip bunları birbirine bağlayıp göndereceğiz, o tarafa geçeceğiz artık.
Mo Unity'yi halledeceğiz.
Aynen.
Zaten ondan sonra bana orada paneli vereceksin.
Ondan sonra aynen.
O paneli peki ne yapacağız? Baştan mı yapacağız yoksa onu modifiye etmek daha mantıklı gibi geliyor bana.
Ya modifiye etmek daha mantıklı geliyor da duruma göre bakacağım oradaki.
Her gün 4 soket hakkım var. Bir önceki akşam kaldığımızda 4 soket taktı. Bugün akşam kaç soket Fırat? 5. Neresini yapacağız? 5. 5. neresi? 4 tane yok mu burada?
Şu 4, şurada bir tane daha var, o 5.
Oho. Bugün sırf siz izliyorsunuz diye 5 takıyor. Ondan sonra tesisatın yani Mo Unity'den gelecek kabloları şasenin içerisinden geçirip ön tarafta soketleyip onları birleştirip saklamaya çalıştık. Yani bu sırada bazı yerlerde takıldık.
Zaten dün geçenlerde bir işaret koyduk buraya. Tesisat bunun içinden geçecek. Zaten gidon tesisatı da burada içinde duracak. Ama korna ve voyes'in olduğu tarafa gelen kabloları da şuradaki açacağımız delikten çıkartacağız. Şimdi bu deliği açacağız. Tesisatı göndereceğiz. O kabloları buradan çıkartacağız. Ve ondan sonra buradaki sistemi tekrardan tasarlayacağız. Çünkü bunların konumlarını çok beğenmedim. Konumlarını tekrardan belirleyip bu plakayı deliklerini, fazla deliklerini kapatıp burada bir revizyona gidebiliriz. Şimdi buradan delmemizin amacını anlattım. Hani VOS'e gelecek kablolar vesaire dedim. Bilerek direkt buradan girmedik. Çünkü buraya depo geldiği zaman buradan çıkan kabloyu depo sıkıştırabilir. O da ileride bize yani o hat üzerinde bir kısa devre, bir sıkıntı yaratabilir. O yüzden direkt kabloyu rahat bir şekilde buradan çıkartmayı düşünüyoruz.
Sığmıyor soketler. Şasenin içine sığmıyor.
Şimdi elektrik tesisatının beni bu kadar kanser edeceğini hiç düşünmüyordum.
Şu gidondan gelen bütün tesisatlar şasenin içinden geçecek. Fakat soketleri taktıktan sonra şasenin içinden kabloları çekerken soketler böyle toplanıyor ve şaseye sığmıyor.
Her zaman bir aksilik çıkar Amar.
Baksana bir tanesi daha yeni geliyor. Ha.
Güzel ilerledik buraya kadar. Fikrimiz var. Bir tanesi direkt kabloları çekip en aşağı getirip aşağıda bağlamak ama o çok mantıksız. Ha var. Mor, siyah, beyaz var burada.
Aynen. Mor şöyle sana doğru bakıyor ya.
Tamam. Mor solda, ortada siyah, sağda beyaz var.
Mor solda mı? Ortada siyah, mor.
Yavaş çekiyorum. Yavaş yavaş.
Çek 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 çek.
Çekiyorum yavaş yavaş.
Çek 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 çek. Çek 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 çek.
Çekiyorum. Ustam Fırat Çelen.
Oğlum hoşuma gider.
Hoşuna falan gitmesin.
İşte zaten.
Kaç? R4. R3 bende.
R1, L2 sende mi?
Renklerini sayayım mı? İster misin?
Mor, siyah, beyaz.
Beyaz, kırmızı, mavi.
Kırmızı, mavi.
Geç oğlum geç, atölye lan burası. Çalışıyoruz oğlum. Oğlum YouTube'a çekiyoruz ya.
Ya soketleri küçülteceğiz. Yani tekliye dönme fikri var şu an aklımda. Ya sığıyor da şunları kastırıyor. Bunları çektirdiğin zaman geri geliyorlar. Güzel eğer tekli soketler bulabilirsek onlardan yapacağız. Ya da direkt soketsiz direkt kablo olacak ama bunların getirdiği zorluklar var. Yani herhangi bir şey olduğu zaman mesela soketsiz olursa kablo sıkıntı. Gidonu sökemezsin, edemezsin vesaire.
Bir şekilde ettireceğiz bro. Baştan tesisat yapmak ya da soket küçültmek falan bunlar bayağı işi uzatacak şeyler.
Yok yok. Tabii. Şu moru çekmemiz lazım şuradan.
Geldi. Sakin. Canım. Şimdi bak ben sana bir şey soracağım.
Yukarıda şurada şey var ya, set.
Aha.
Oraya takılıyor şeyler, soketler.
Dante'nin tesisatını o borudan nah geçirsin.
Bir başka fikrim de şu.
Tesisatı baştan yapmak mı? Oh.
Tesisatı tekrardan söküp diyor ki tesisatı tekrardan sökeceğiz soketleri. Diyorum bir soket burada kalacak, bir soket burada kalacak, bir soket böyle yapacak. O zaman öyle sığdıracak.
Onun da hiç girmek istemediğim bir nokta o da. Ama o da saçma olur. Bu sokette bir bok oldu mu bu soketi oradan oraya nasıl getireceğim?
Bir sorun oldu mu ne olacak?
Daha ufak soket yok mu?
Bir de öyle bir seçenek var.
Yani ya da. Ya örnek veriyorum, bir soket burada duracak, bir soket burada duracak gibi gibi ayarladığın zaman en arkadaki sokette bir problem olduğunda o sokete ulaşman çok zor olacak.
Yok, beşli, üçlü, ikili yap mesela.
Hadi.
Her bir kabloya bir soket takalım. Tek tek çok saçma değil mi? Her kabloda bir soket mi?
Yani öyle olacak ama şöyle gene böyle olacak.
<laughs> Fırat günde 4 soket takıyor. Günde 4 soketten 20 gün mü yapıyor yani? 20 gün. Bitmez abi bu da elektrik tesisatı.